Merhaba, Oya'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay pastacı kreması tarifi vereceğim. Malzemelerine geçelim dilerseniz. Bu krema için yarım litre süt, bir paket krem şanti, 5 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı nişasta, mısır nişastası olursa daha iyi olur. 1 yemek kaşığı un, 1 paket vanilya, 1 adet yumurta sarısı. İyi seyirler dilerim. Evet, pastacı kremamızda öncelikle kuru malzemelerimizi tenceremize alıyoruz. Un, nişasta, şeker ve vanilyayı ekleyip kuru olarak iyice karışmasını istiyoruz. Bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra tenceremizi ocağımıza aldık ve yarım litre sütümüzü yavaş yavaş karıştırarak ekliyoruz. Pürüzsüz olana kadar. Bütün malzemelerimiz karıştı ve bir adet yumurta sarısını da ekliyorum. İyice çırpıyoruz. Kremamız hazır. 10 dakika sürmedi. Kıvamı çok güzel. Evet, söndürüyorum. Soğumasını bekliyorum. Kremamızı hemen güzel bir kaseye aldık ve yüzüne temas etmesini sağlayarak streçle kapatıyoruz. Yüzü kurumaması için ve soğumasını bekleyeceğiz. Evet, pastacı kremamız soğudu yeterince. Şimdi bir paket krem şanti, toz krem şantiyi ekleyip çırpıyoruz. Bakın, pastacı kremamız hazır. İstediğiniz pastalarda süslemek için kullanabilirsiniz. Müthiş güzel bir kıvamı var. Afiyet olsun.